Merhabalar arkadaşlar.
Dört beş gün arabası var.
Ne susar mısın?
İçinde her şey teçhizatı var.
Ne susar mısın? Bugün
Şimdi ben yavaş ne yapıyorsun Allah seni.
Evet arkadaşlar, farkındayım. Karakter değişik. Metal Sonic. Bugün yine Sonic Speed Simulator'a yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Ama bu sefer çok güzel bir event geldi. Diğer güncellemelerden birazcık farklı bir güncelleme geldi. Ne bir event geldi ama bu event diğer eventlerden birazcık farklıydı. Ve arkadaşlar, size kötü bir haberim var. Annem Roblox hesabımı silmiş. Yeniden Roblox'u yüklemek ve kaybettiğim karakterleri yeniden almak zorunda kaldım. Kanıtlayabilirim arkadaşlar. Elimdeki şu an burada üç tane pet yoktu. Daha fazlası vardı. Bu petler event ödüllü petler. Ve elimde sadece Sonic karakteri, Metal Sonic karakteri ve bu zaten normal Roblox'taki avatar karakterim var. Bacon. Bacon yani. Bacon. Bildiğiniz gibi Sonic, Sonic C D diye bir oyunu vardı. Hani şu Majin Sonic olayının falan konuşulduğu oyun var ya. Orada bir tane Metal Sonic yarışı vardı. O yarışın birebir aynısını resmen üç D versiyonunu yapıp kopyalamışlar resmen. Hiçbir eventteki hiçbir karakteri alamadı bu Metal Sonic hariç.
Eğer hızınızı yüzde yüze çıkartıp şu level'ınızı bir otuz beşlere falan getirebilirseniz, X P kasıp da şu level'ınızı bir otuz beşlere kadar getirebilirseniz şuradaki ilk iki görevi yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada ilk iki görevde diyor ki üç kez me üç kez Metal Sonic'i yen ve en az ve en fazla ve yarışı en fazla bir dakika yirmi saniyede yani seksen saniyede bitir. Şimdi size yarış oynayarak yarışın nasıl bir şey olduğunu da göstereceğim. Nasıl bir yarış olduğunu da göstereceğim. Bakın burada Metal Sonic'imizle Metal Sonic Metal Sonic'e karşı. Yani yarışımız böyle bir şey. Hatta Sonic C D'nin o yarıştaki o orijinal Sonic C D'deki yarışın müziğini de birebir yapmışlar. Mesela açayım biraz. Böyle. Metal Sonic'imiz gidiyor. Beni geçemezsin falan diyor işte. Evet, Sonic basıyor. Bir de arkadaşlar yarışımızda şöyle bir olay var. Göstereyim hemen. Evet, acele etmeniz lazım yoksa yer böyle düşüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim.
Burada yerimiz düşüyor arkadaşlar. Bunda da şöyle bir olay var. Orijinal Sonic C D'deki yarışımızda şöyle bir olay vardı. Acele etmeniz lazımdı çünkü ee, siz Metal Sonic'e karşı yarışırken arkanızdan Eggman gemisiyle lazerli bir şekilde art gemisinin altından lazer çıkarar, çıkararak bir şekilde geliyordu arkadaşlar. Öylelikle etrafı yok eder gibi oluyordu. O yüzden de acele etmeniz lazımdı. Buna bile gönderme yapmış adamlar. Ve o olay da çok bilinen bir olay değil. Çok umursanan bir olay değil o Eggman'in gelmesi olayı. Ve buraya ekstra olarak ekstra lazerler de eklemişler buraya. Yani güzel yapmışlar, güzel göndermeler yapmışlar. Güzel göndermeler yapmışlar arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu yarışı bitireyim de bir şey göstereyim. Arkadaşlar leave'e basmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten yarış çok kanserdi. Geçemiyordum. Yani yarış bayağı bir zordu arkadaşlar. Aslında iyi odaklanırsanız kolay da. Şimdi neden? Bana aslında zor geldi. Aslında çok kolay da yarış. Bana neden zor geldiğini açıklayacağım. Arkadaşlar. Şimdi burada Metal Sonic'i üç kere yen diyor. Burada bir nokta yirmi saniyede en fazla bir nokta yirmi saniyede geç diyor. Yani bir dakika yirmi saniyede, yani seksen saniyede bitir diyor en fazla. Burada da arkadaşlar üç bin tane mor küre getir diyor. En, en üsttekinde de arkadaşlar üç bin tane mor küre getir diyor. İşte en zor olan görev buydu arkadaşlar. Bu görevi yapacağım diye canım çıktı.
Bu görevlerin hepsini yapmadan önce şöyle düşünmüştüm. Bedavaya resmen Legendary yani efsanevi verdiklerini düşünmüştüm ama o üç bin görevini yapmaya başlayınca fikrim tamamen değişti. O son görevde hep mor küreleri almaya odaklandım. O yüzden de hep yenildim. O kadar yenilmişim ki al-, elim alışmış artık. Artık istesem bile o Metal Sonic'i yenemeyecek hale gelmişim. Yoksa arkadaşlar yarış çok kolay. Görevlerde verdiği çağlar da çok güzel. Böyle ışıklı mışıklı, renkli renk, renkli renkli. Çok güzel. Mesela şu turuncu olanı ben Metal Sonic üç kere yan görevinde aldım. Şu pembiş olanı ee, seksen saniye, en fazla seksen saniyede bitir görevinde aldım. Şu hafif yeşil olanı da üç bin görevinde aldım arkadaşlar. Hep bu çağların hepsini, bu görevlerin hepsini yapıp bu çağların hepsini alınca da, bu görevlerin hepsini yapınca da ödül olarak bize Legendary karakterimiz olan Metal Sonic'i veriyor. Şu avatarımızı saymazsak oyuna şu an iki tane karakterle başladım. Rare ve Legendary. Oyuna resmen Legendary karakterle başlamak gibi bir şey oldu. O üç bin tane mor küre getir görevinde de şimdi o mor küreleri göstereceğim. Bakın görüyorsunuz, şuradaki mor kürelerden bahsediyor arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.